Stüdyo konuğumuza geçelim. TURK PARTİ Genel Başkanı Ahmet Eyüp Özgüç bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Evet, biraz önceki haberle başlayalım isterseniz. Sizinle gündemi değerlendirelim. Gezi direnişi sırasında böyle bir yalan ortaya atılmıştı. Ancak şimdi görülüyor ki söylediğim gibi yalan olduğu aslında ortaya çıktı. Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili?
Öncelikle tüm izleyicilere iyi bir akşam diliyorum. Ve bu konuyla ilgili olarak daha ne denebilir kendilerine soruyorum. Yalan. Ve bu da daha önceki söylenen onlarca yalan gibi hiçbir etki doğurmuyor. Bakın, bu söylenen yalanlar, bu provokasyon, bu milleti, toplumu ikiye bölme gayreti eğer başka bir ülkede yaşanmış olsaydı ve bundan 15 yıl önceki Türkiye'de de yaşanmış olsaydı, o iktidarın bırakın o süreçte 2 yıl boyunca iktidarda kalmayı, 2 gün 2 saat bile o koltukta durması mümkün olmazdı. Vatanını, milletini, toplumunu seven, buna değer veren, toplumsal barışa ve huzura önem veren hiçbir devlet adamı bu tavır karşısında sessiz kalamaz. Bakınız, görüntülerde daha önce de ortaya çıkmıştı ve giderek artık bu iftirayı atanlar da adeta özür dileyerek, yavaş yavaş işin öyle olmadığını itiraf ederek söyledikleri halde meydan meydan dolaşıp benim başörtülü bacıma Taksim'de, Kabataş'ta böyle yaptılar diyen Dolmabahçe iftiralarını Türk milletinin, gençlerin üzerine atan kişi bugün çıkıp ne söyleyecek? Orada Gezi Parkı eylemcileri tarafından darp edildiğini, bir takım sözlü müdahalelere maruz bırakıldığını iddia ettiğiniz kişi sizin başörtülü bacınız da Ali İsmail Korkmaz neyiniz? Gezi olaylarında gençlerin söylediği bir şey vardı. Hayat hakkıma müdahale etmeyin. Ben yeni bir ülke istiyorum. Toplumsal barış istiyorum. Huzur istiyorum. Demokrasi istiyorum. Daha fazla söz hakkı istiyorum diyen gençlerin üzerine siz şimdi iktidarınızı korumak adına, koltuğunuzu kaybetme korkusuyla bir iç güvenlik yasası çıkartıyorsunuz.
Evet.
Bu iç güvenlik yasasının bir tane amacı var. Korkuyorlar, kaybedeceklerinden korkuyorlar ve toplumu daha fazla baskı altına almaya çalışıyorlar.
Evet. Peki şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ısrarla savunuyor paketin çıkmasını. Şöyle değerlendirirseniz hani her şeye karışan, siyasete karışan, hukuka karışan, ekonomiye müdahale eden, hatta Merkez Bankası Başkanı'na da müdahalede bulundu. Hatta bir parti lideri gibi hareket eden bir cumhurbaşkanı var şu anda. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tavrı? Bu tavırla Türkiye nereye gider?
Bu söylediğiniz çok nazik ve yumuşak bir ifade oldu. Ülkeyi toptan kendi üzerine ve oğluna tapulayan bir cumhurbaşkanı var. Şimdi bakın bir de başkan olmak istiyor. Yani bütün hakları da bana verin, vesayeti ortadan kaldırın diyor. Ben hiç hayatımda 92 yıllık bir ülkede ki Cumhuriyet tarihimiz, 21 yılı kırmızı plakaya binip de mağdur olabilen, hala bunu oynayabilen başka bir insana rastlamadım. Bu dünyada eşi benzeri görülmemiş bir tür siyaset ve siyasetçi. 1994 yılında bu millet sizi belediye başkanlığı koltuğuna hem de İstanbul gibi bir yerde en tepe noktalardan birine oturtacak. Adım adım geleceksiniz, koltuğa doymayacaksınız. Onu da verin, bunu da verin, bunu da istiyorum, şunu da yapayım diyeceksiniz. Ülkenize, milletinize zerre kadar katkınız olmayacak ve hala dün bir açıklama daha, biz mağduruz 28 Şubat'ta. Bu nasıl bir mağduriyet Elif Hanım? Nasıl bir mağduriyet? 1994 sene 2015. 21 yıldır kırmızı plakadan inmedin sen. Bu millet sana daha ne versin? Bu millet verebileceği her şeyi sana verdi. Ama sen bu millete eziyetten, baskıdan, huzursuzluktan başka hiçbir şey vermedin.
Nedir peki tek başına iktidar olma, tek adam olma ısrarı sizce?
Bir insin bakayım koltuktan ne olacak?
Yani şu anda da zaten uygulamıyor mu başkanlık sistemini bir anlamda?
İşte korku. Korku. Şimdi bu kadar dosya var ortada. Bu kapanacak mı bu? Bitecek mi bunlar? Unutacak mıyız? Unutturabilecek misiniz? Mümkün mü? Bunun öyle olmayacağını gayet iyi biliyor. Ve bakın şimdi bu 10 maddelik bir ihanet yasası, ihanet paketi de açıklandı. Bence bu bizim 100 yıl önce topyekün bütün bir millet tek bir kalp olarak tarihe gömdüğümüz Sevr'in 100 yıl sonraki yeni versiyonudur.
Evet, MHP lideri Bahçeli de aynı örneği vermişti.
Aklın yolu bir. Aklın yolu bir. Şu anda HDP ve AKP birbirlerinin stratejik ortağı. Ben izliyorum şimdi bazı aydınlarımız, gazete yazarlarımız, sosyal medyada, televizyon programlarında, gazetedeki köşelerde aman ne kadar sempatik bir lideri var, aman ne kadar demokrasiyi savunuyor, aman yeni umut vesaire Çipras'a benzetiyorlar. HDP ve onun eş başkanı AKP'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye oynadığı son oyundur. Herkes uyanık olsun.
Siz AKP zulmünden kaçmaya çalışırken HDP tuzağına düşeceksiniz ve HDP bu ülkede baskı rejimi kendisini bütün ağırlığıyla hissettirirken, yargı baskı altındayken, ülkenin savcılarına, hakimlerine ülkede yıldız çizdirilirken, daha bir lojmana girmeden öbürüne taşınırken, basın üzerinde bu kadar baskı kurulurken, internet yasalarıyla biz Türkiye'nin dünyadaki 5 tane despotik ülke arasına girmişken, gençlerin üzerinde bu baskılar varken, üstüne üstlük daha şu anda mecliste yayınlanan iç güvenlik yasa tasarısı varken, bana demokrasiyi ve özgürlüğü konuşacak bir parti olarak söyleyeceksiniz, öyle mi? Bu partinin ve onun eş başkanının özgürlük ve demokrasi istediği bir tek kişi var, o da İmralı'da yatıyor. Bunu anlayalım, bunu görelim. Bütün hesaplamalara bakın. HDP barajın altında kalırsa AKP şu kadar alacakmış. Üstüne çıkarsa zaten bir tane hesap var. Sen başkanlık sistemini al, bana bir şey olmasın, ben de seni serbest bırakayım. Bu kadar net. Bunu görmek için artık daha ne lazım?
Bu anlamda bir işbirliği var diyorsunuz.
Bundan başka ne var? HDP'nin konuştuğu AKP'den başka bir şey duydunuz mu? Hiç diğer siyasi partilerle ilgili bir diyaloğunu duydunuz mu? AKP seçmenine karşı olan Türk milletine karşı hiçbir mesajını duydunuz mu? Sabah akşam Dolmabahçe'deler, ülkeyi beraber yönetiyorlar. Neredesin sen? Başka konuştuğun var mı? Bu ülkede başka siyasi parti yok mu? Özgürlükleri, demokrasiyi, bu milletin geleceğini konuşacağın başka siyasi parti yok mu? Gidemezler. Çünkü tek ortakları AKP. Ve onların bir tane derdi var. Daha doğrusu iki kişilik bir dertleri var. Birisi Recep Tayyip Erdoğan, bir tanesi Abdullah Öcalan. Ama serbest bırakın. Ben öneriyorum. Hadi Abdullah Öcalan'a serbestlik verin. Türkiye'nin sokaklarında bizlerle beraber dolaşsın. Türk gençleriyle bir karşılaşsın. Varsa cesareti hadi buyurun çıkartın. Çıkartın buyurun. Ama köpekleri serbest bırakıp taşları bağlamanız gerekecek. Nasıl? Bizi nereye tıkacaksınız? Bizi nasıl serbest bırakacaksınız? Bizi nasıl tutacaksınız ya da? Bütün hesap bunun üzerine ve ülkenin başka hiçbir gündemi yok. Bakın bir ülke perişan edildi. 13 yıllık iktidarda Ergenekon'du, Balyoz'du, şimdi paraleldi. Herkes bunlara düşman, herkes vesayet rejimi. Ve ne hikmetse bütün güç sizde, para sizde, güç sizde, her şey sizde. Ve ezilen biziz. Bakın Elif Hanım, eğer sen ülkende bunları yapıyorsan, dediğim gibi basın, yargı, gençler üzerinde, millet üzerinde söz hakkını alıyorsan, demokrasiyi yok etmeye çalışıyorsan, sen halkını eziyorsun demektir. Halkı ezdirmeyeceğiz.
Bu halkı ezmeye çalışanlara karşı omuz omuza vereceğiz ve mücadele edeceğiz. Tablo bu kadar net. Ben bütün milletimize sesleniyorum. Bakın bu oyunlara gelmeyin. Türkiye'de siyaset yapan çok temiz, kirlenmemiş yeni nesil siyasetçiler var. Alternatif partiler var. Alternatifimiz yok demeyin. Size böyle algılattırıyorlar. Lütfen gidin siyasetin içerisine girin. Lütfen kendi sesinizi yükseltin. Lütfen demokratik tepkilerinizi ortaya koyun. Bu ülke bizim. Hatta bizden daha fazla gençlerimizin ve çocuklarımızın, onların hatırına ve onların gelecekleri için lütfen bir şeyler yapın.
Evet.
Artık tepki verin. Demokratik tepkilerinizi verin. Artık olan biteni net bir biçimde görün ve Türkiye'de yeni bir dönem başlasın.
Şimdi gündem evet çok yoğun ama bir taraftan da partinizin çalışmalarına da isterseniz ağırlık verelim, konuşalım. Size sorular da geliyor. Partinizin ağırlıkla Güneydoğu'da teşkilat çalışmaları sürüyor. Neden demişler. Güneydoğu'ya fazla yöneldiğinizi nedenini soruyorlar. Dış politikayla ilgili politikalarınız neler diye soruyorlar. İsterseniz kabataslak bir partinizin çalışmalarıyla başlayalım. Buyurun.
Memnuniyetle. Şimdi Güneydoğu'da ağırlık verdiğimiz doğrudur. Ama bu kendiliğinden gelişen bir şey oldu. Gerçekten Güneydoğu'da bize şöyle demişlerdi. TURK PARTİ ismiyle sizin belli bir bölgede siyaset yapmanız mümkün değil. Ben de demiştim ki en çok başarıyı da orada göstereceğiz. Çünkü bu HDP, BDP, işte KCK, her ne varsa İmralı, Kandil, topunu toplayın bir çuvala. Kürt kökenli vatandaşlarımızın hakkını savunmuyor kardeşim. Bunlar bugüne kadar Güneydoğu'yla ilgili olarak hiçbir şey yapmadılar. Bu çözüm sürecinden bir tane bir şey anlayan, bir tane özgürlük veren, Güneydoğu'ya öncelik tanıyan, oradaki insanların kaderini değiştirecek ne yapıldı Allah aşkına? Bir tek İmralı'yı konuşuyoruz biz. Ve geçmişinde bu PKK denen örgüt en büyük kötülüğü zaten Güneydoğu'daki vatandaşlarımıza yaptı. Huzur bırakmadı ya. Hayat haklarını elinden aldı. Ve orada en büyük tepki burayayken bu iktidar maalesef Güneydoğulu vatandaşlarımızı, Kürt kökenli kardeşlerimizi bu partiye mecbur bıraktı. Şimdi de tüm Türkiye'yi bu işte 10 maddelik barış bak geliyor, silahsızlanma falan oluyor diye tüm Türkiye'yi onlara mecbur bırakmaya çalışıyorlar. Şimdi kim bir şey söylüyorsunuz? Ya sen silahlar sussun istemiyor musun? Analar mı ağlasın? Kim silahlar konuşsun ister? Bu bizim tercihimiz de değil. Elinde silah tutan da biz değiliz. Anaları ağlatan da biz değiliz. Bunun tarafı biz olmadık. Ama silahları susturacak olan biziz. Silahlar sussun diye ben Abdullah Öcalan'la müzakere eden bir iktidara izin vermem.
Biz o silahların nasıl susacağını, kalkın o koltuklardan, işi bilen geçsin, otursun, nasıl ortadan kaldırılacağını, nasıl o silahları bıraktıracağımızı hepimize gösterelim. Şimdi Güneydoğu meselesine gelince ben 15 gün önce Siirt ve Batman'daydım. Özellikle de o tarihte bulundum.
Ziyaretleriniz nasıl geçiyor? Aslında hani herhangi bir sorun yaşıyor musunuz bölgede?
Gayet güzel, gayet güzel. Tabii ki yaşıyoruz. Batman'da yolumuzu kestiler. Bunu da zaten sosyal medyada ve internet sitemizde de paylaştık. Ateş yaktılar, lastik yaktılar. Ama yani biz oraya yani bunlardan yani bu tür boş şeylerden geri dönmek için gitmedik yani. Şimdi ben Güneydoğu'daki politikalarımı HDP'nin eline mi bırakacağım? Ben Türkiye Cumhuriyeti satında, bayrağımın olduğu her yerde siyaset yapmak için giderim. Özellikle de o bölgede sorun varsa oraya giderim. Ama niye giderim biliyor musunuz? Ayrıştırmak için değil, birleştirmek için giderim. Ben ekmek götürmek için giderim. İş götürmek için giderim. Gençlerime gelecek ve mutlu bir hayatın tahayyülünü kurdurabilmek için giderim.
Özgürlüğün tek sınırı eşitliktir diye bir sloganınız var.
Bravo, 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 bravo.
Burada görüyorum.
Bizim için bir diğer insanın özgürlüğünün bittiği yer, öbürünün özgürlüğünün başladığı yerdir. Biz vatandaşımıza baktığımızda başı kapalı, açık, Alevi, Sünni, Türk, Kürt görmeyiz. Hatta bunları ifade dahi etmeyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin saygın birer vatandaşını görürüz. Biz ne kendi milliyetimizle içeride bir üstünlük sağlamaya çalışmayız, ne de bir başkasını ezmeye çalışmayız. Ama gelinen noktada kendisini Türk olarak adlandıran bir kesim eziliyor. Ha benim milliyetçiliğim biyolojik bir milliyetçilik değil. Ben vatanımı ve milletimi seviyorum. Şimdi bir Fransız'a sorduğunuz zaman ben Fransalıyım mı diyor. Fransızım diyor. Bir Japon'a sorduğunuz zaman Japonyalı mıyım diyor yani. Ben Japonum diyor. Ben de bir Türk'üm. Ve bu anayasa içerisinde ben kimsenin bir ayrımcılığa uğradığını görmedim. Hatta yani anayasa olarak normalde bir Kürt siyaseti, etnik siyaseti yapmak yasak değil mi? Bakın mecliste akşama kadar onlar konuşuyor. Söyleyemediğiniz bir kelime var mı? Ticarette size izin verilmeyen bir alan var mı? Bürokraside engel olunan bir nokta var mı? Buna engel bir şey yok. Ve biz bu ülkenin bütün bireylerini seviyoruz.
Evet ve İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın sözü var.
Ayrıştıran biz değiliz.
Ben anayasayı tanımıyorum dedi biliyorsunuz.
Hı. Evet.
Aslında bunu bir İçişleri Bakanı söylüyor ve de mecliste söylüyor. Bu da oldukça tartışıldı bu sözleri de.
Ciddi, ciddi bir adama cevap vermeyi tercih ederim yani. Soruya geçelim yani.
Peki. Politika ile ilgili, dış politika ile ilgili biraz önce sormuştum size.
Evet.
Şimdi ona geçelim isterseniz. Çok sert eleştiriler var aslında hükümetin uyguladığı politika açısından ve en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da müdahalesi sonucu tam tersi oldu ve dolar bir anda fırladı. Faizler indirsin derken istenen o mu?
İstenen o zaten. İstenen bu zaten. Şimdi
Peki bu kimlerin işine yarıyor?
Onu da herhalde bir 17-25 Aralık'ın tekrarında görürüz kimlere yaramış. Hiçbir şey gizli kalmaz, her şey açığa ortaya çıkar. Şimdi bakın bu dış politika meselesinde, şimdi bunların gidebildiği herhalde bir Afrika ülkesi kaldı birkaç tane. Bir Küba'yı buldular en son kendilerine. Bir de şimdi işte bir Orta Asya nihayet Cumhurbaşkanlığı düzeyinde bir ziyaretimiz oldu. Bakın Türkiye'nin son 13 yıldaki dış politikası ile ilgili olarak tam bir zayiat var. Büyük bir kayıp var. Büyük bir enerji ve zaman kaybı var. Biz 13 yılımızı Orta Doğu'daki ne kadar bela varsa, ne kadar alakamız ilgimiz olmayan konuyla varsa onlarla yitirdik. Neden biliyor musunuz? Büyük Orta Doğu Projesi. Bunu asla unutmayın. Mısır'da kan vardı. Libya'da kan vardı. Tunus'ta kan vardı. Irak'ta hala var. Suriye'de hala var. Neden biliyor musunuz? Büyük Orta Doğu Projesi.
Hedef o muydu?
İşte eserinizi övün, buyurun. Büyük Orta Doğu Projesi ve eş başkanları. Biz bir tanesini biliyoruz ama öbürünü bilmiyoruz. Kimse onu da açıklasınlar bize. Buyurun. Ne elde ettiniz? Muhataplarınız, Türkiye Cumhuriyeti'nin muhataplarına bakın. Biz Şahfırat operasyonuyla mat olurken ilgili yerlere bir şey vermişiz biz. El-Kaide'ye falan da, IŞİD'e falan da bilgi vermişiz. Devletin muhataplarına bakın. El-Nusra, El-Kaide, IŞİD. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikadaki muhatapları bunlar. Oysa biz TURK PARTİ olarak savunduğumuz bir şey var. Bizim ağırlıklı dış politikamız bir kere artık yani küreselleşmiş bir dünya var. Her ülke komşunuz, her ülke komşunuz. Bu bilinçle hareket edeceksiniz ve her bir vatandaşınız sizin diplomatik temsilciniz. Yeni kavramlar lazım. Yeni dünyada, yeni Türkiye'ye. Bizlerin öncelikli tercihi, biz Türkiye'de siyaset yaparken iç olsun dış olsun. 781 bin kilometre karelik Türkiye satınla beraber bunun da ötesinde 3 milyon kilometre kareye yayılan bir Türk varlığının menfaatini gözetecek bir siyaset izlemek istiyoruz. Özellikle de dış politikada ve uluslararası ilişkilerde. Biz bu bütünlüğü savunuyoruz, bu güç birliğini savunuyoruz. Yine 77 milyona siyaset üretmek yerine Türkiye'nin liderlik ederek 300 milyonluk bu hinterlanda, bu coğrafyaya hitap edecek ve onun savunucusu olacak, bunların menfaatini getirecek bir siyaset üretmesini hedefliyoruz. Bizim siyasetimizde, iktidarımızda Türkiye'nin ölçekleri büyüyecek. Bize diyorlar ki işte Türkiye dünyanın 10. büyük ekonomisi olacak diye bir palavra şey. Bakın hiç konuşmuyorlar değil mi? Neden? 19.luğa geriledik. Ve ben birkaç yıldır televizyon programlarında söylüyorum. Bu gidişle biz ilk 20'den çıkacağız. Ve geriliyoruz.
Bu bir ekonomi programı değil, o yüzden özetle geçeceğim. Türkiye hızla geriliyor.
Evet.
Ne münasebet onunculuk.
İşsizlik, genç işsizlik sürekli artıyor demiş bir izleyici ve size soruyor.
Biz onunculuğu reddediyoruz.
Gençlerle ilgili nasıl bir politika izleyeceksiniz?
Bu cümlemi tamamlayayım bir önce.
Evet. Çok kısa bir vaktimiz kaldı, onu da belirteyim.
Biz çok teşekkür ediyorum. Biz Türkiye'nin dünyada 10. büyük ekonomi olmasını şiddetle reddederiz. Ülke üzerine ben bir hayal kuracaksam ben onun en iyisini dilerim. Türkiye dünyanın birinci büyüğü olmalıdır, en büyüğü olmalıdır. Gençler konusuna gelince bir tane net ilkemiz var. Bizlerin gençlerimizin hayatına müdahale ettiği bir Türkiye'yi ve siyaseti arzu etmiyoruz. Gençlerin bizim geleceğimize yön verdiği bir ülkeyi hayal ediyoruz. Yeni bir ülke kurmak mümkün ve biz bu çerçevede şunu söylüyoruz. Benim bir vicdanım var. Ülkemde bu olup bitene artık müsaade edemem diyen herkese yeni nesil siyaseti kurmaya davet ediyoruz. Lütfen Türk Parti.org.tr adresine gitsinler, kadrolarımız arasına katılsınlar, adayımız olsunlar ve yeni Türkiye'yi hep beraber kuracağımız bir siyaseti hep birlikte el ele, omuz omuza birlikte ortaya koyalım.
Peki, şimdi bir baraj var, seçim barajı. Seçim barajı ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Baraj sizi korkutuyor mu bu anlamda? Son 4 dakikamız var.
Hemen kısaca toparlayayım.
Buyurun.
Bizim gözümüzü hiçbir şey korkutmaz. Korkutsaydı zaten hala bu ortamda siyaset yapıyor olmazdık, onu söyleyeyim. Baraj, Türkiye'de siyaset yapan yeni neslin önündeki en basit engel. Çünkü böyle antidemokratik bir ülkede iş adamı yanınıza yaklaşmaz. Gelip ilçe yöneticiniz olmaya çalışan esnaf, aman ben geldim her gün belediye zabıtası kapımı zorlamaya başladı der. Herkes sizden uzak durmaya çalışır. Halk TV'den başka ekrana çıkaran var mı bizleri? Bir bakınız, çıkaramazlar, korkarlar. Basın üzerinde bu kadar baskı var. Bu haliyle bizim için baraj bir sorun değil ki. Biz zaten yeterince baskıyla mücadele ettik ve var olduk. Ve bu ülkeyi biz yöneteceğiz, biz. Çok vakti de yok. Bizler bu ülkenin yeni kadroları olacağız. Barajı yıkar ezer geçeriz. Biz TURK PARTİ olarak şunu söylüyoruz. Ben bu ülkeyi böldürtmem ve yeniden kurarım, bu sistemi de yıkarım diyen 5 milyon yiğit kadın ve erkeği aramızda görmek istiyoruz. Baraj en basit problem. Ve şunu da diyoruz. Bu ülkeyi ayrıştırmaya, bölmeye çalışanlara da, ki baraj korkusu hala var. Akşama kadar bütün yandaş medya bunları çıkartıyor, söyletiyor, pohpohluyor, cilalıyor. Hala 6-7'lerde. Başarısızsın. Onları da barajın ta dibine itin. Bir daha bu ülkeyi ayrıştırmaya, bölmeye çalışan hiçbir kimse bu ülkede siyaset yapmaya kalkışmasın, cesaret edemesin. Onları barajın dibine itin. Bizim önümüzdeki bütün barajları da nasıl yıktığımızı hep beraber gösterin diyoruz biz Türk milletine.
Evet.
Son bir dakikamız, kapatacağız artık. Ne yazık ki süremizin de sonuna geldik. Birçok aslında politikanız var. TURK PARTİ politikasına bakıyorum ben de web sayfanızdan da çok da fazla maddeniz var. Son olarak ne söylemek istersiniz izleyicilerimize? Kapatalım programımızı artık.
Ben Türk milleti müsterih olsun, vicdanını rahat tutsun, asla ve kata yeise kapılmasınlar. Türkiye'nin geleceği hep birlikte çok güzel olacak. Onlar korkuyorlar, biz değil. Siz cesaretli durun. Bu ülkeden asla elinizi çekmeyin. Bakın ne kadar güzel bir ülkeyi beraber kuracağız. Hepsine selam ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, biz de size kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, Akşama Doğru'nun bugünkü konuğu TURK PARTİ Genel Başkanı Ahmet Eyüp Özgüç oldu. Programımızı burada noktalıyoruz. İyi akşamlar.